Efendim siz Ankara Ulus Hali'nde sebze meyve satıyorsunuz.
Evet abi.
Sizin maliyetleriniz değişti mi? Ne kadar değişti?
Abi çok pahalı ya. Bak bir kamyon her gün mazota zam geliyor. Evet savaş vardır. Biz de hak veriyoruz ama bu kadar olmaz. Vatandaş sıkıntıdadır. 10 dakikalık yere 10 lira gidiyor. Şimdi adam 30 liraya gidiyor ya. Her gün 4 lira 5 lira zam geliyor. Evet Türkiye'miz iyi ama yani gittikçe çok sıkıntıya gidiyor vatandaş. Şu anda sabah yatıyor, akşam bakıyor ki teneke yağ zeytin yarı yarıya olmuştur. Öyle bir şey olur mu ya? Yok. Vatandaşta alacak güç yok. Türkiye'miz ne güzel ama vatandaşımız sıkıntı çekiyor. Her gün ızdırap içindedir yani. Burasına gelmiş. Ne yapacaksın, her şey pahalı. Çocuğu alıyor, salata alacak, tokat vuruyor. Ne yapsın adam abi?
Salatalığı ne kadara satıyorsunuz?
Salatalık yaz ucuz şu anda mevsime göre, kaliteye göre. Bir hafta önce 15 liraydı. Her şeye zam geldi, salata 30 lira, 25 lira civarında. En ucuz domates şu zamanda. Mevsimine göre o da.
Domates Rusya'ya giden domatesler geri geldi diyorlardı.
Ya nerede hemşerim bu domates 12 lira adam yalvara yalvara alıyor. Nerede ucuzluk? Hani keşke ucuz olsa da biz de 5 kilo alsa, vatandaş da 2 kilo alsa. Onlar yalandır ya, Rusya'yla ne ilgisi var ya? Her zaman kışın yazın domates aynıdır. Değişen bir şey yok. Salata mevsimine göre değişiyor, kalitesine göre. Yazın zaten ucuz ama kışın bulunmuyor. Kimse ekmiyor şimdi. Çiftçi mazot, benzin pahalı ekiyor mu? Eskiden patates, soğan yollara dökülüyordu. Şimdi adam çöpteki patatesi topluyor ya. Yalan mı abi? Vatandaş bu kadar sıkıntı içindedir. Evet, Başbakanımız Türkiye'mize sahip çıkıyor ama bu kadar olmaz. Vatandaş çok sıkıntıdadır gerçekten. Adam yuvasını bırakıp gidiyor ya. Ne olacak abi, Allah hayırlısını versin. Ama savaş var. Hiç kimsenin başına getirmesin. Ama Türkiye'miz gittikçe yani zayıflaşıyor. Evet yardım etsin devletimiz. Ama kendi ülkemiz de açtır. Sıkıntı içindedir. Bu vatandaş burasına geliyor artık. Ne yapacağını şaşırıyor. Akşam yatıyor, sabah bakıyor. Her şeye zam gelmiş. Ha, yarın dönmüş de zam gelir. Adam ne yapsın abi ya? Ha, vatandaşımız Türkiye'mize sahip çıksın. Devletimiz eksik ziyan olmasın. Hangi bir başbakan olursa yani. Bunun için değer gelecek de vatandaşı düşünsün. Türkiye'miz ilerlesin. Başka ülkelerle uğraşmayalım. Kendi vatandaşımız yiyecek bulamıyor şu zamanda. Yani çok sıkıntıdadır gerçekten. Hangi başbakan olursa olsun Türkiye nasıl ise öbür kardeşlerimiz de böyledir. Onlar da ekmek yuvası yıkılıyor. Olmasın ama kendi vatandaşımız da sıkıntıdadır. Bak Türkiye'nin içinde yıllardır nice adamlar var. Herkesin karnı doyuluyor şükür etsin. Ama kendi vatandaşımız sıkıntı çekiyor.
50 senedir biz bu işindeyiz. Allah'a şükür memleketimiz değil. Ama vatandaş sıkıntı çekiyor. Herkes akşam yatıyor, sabah bakıyor ya. Sıkıntıdan ne yapıyor adam? Yuvası yıkılıyor. Her şeyini bırakıyor ya. Burasına geliyor. Ama Türkiye'miz iyileşsin. Evet savaş var. Allah göstermesin. Hiçbir ülkeye senin çocuğun nasılsa onlar. Adamlar yükünü alıp kaçıyor, ona karşıyız. Ona yardım etsin. Ama kendi ülkemizin adamı sıkıntı çekiyor. Ya Allah göstermesin. Adam ya canı sıkılıyor, başını alıp gidiyor, annesini diyor, babasını diyor. Niye? İşsizlikten, sıkıntıdan bu hale geliyor.
Bizim başımızdaki böyle Recep Tayyip olursa biz alışveriş yapamayız. Biz köylüyüz, biz çiftçiyiz, biz emekliyiz. Biz gidiyoruz Ukrayna'dan buğday getiriyoruz. Rusya'da buğday getiriyoruz. Şuradan yağ getiriyoruz. Lan yazdık yazdık bu Türkiye Cumhuriyeti'ne yazdık. Türkiye Cumhuriyeti gittikçe kötüye gidiyor, batak yapıyor. Geçen 70 yaşındaki kadın marketin yanında elini çöp bidonuna sokmuş kıvırcık alıyor. Ya Allah da revan bu. Ya ben daha geçen gördüm ya.
Allah'tan korkun, bir eliniz yağda, bir eliniz bağda size.
Vallahi bak geçen gördüm ya.
Size maaş veren devletin gözü kör olsun lan vallahi.
Ama sen şöyle bir mazotun litresi kaç lira, yağın litresi kaç lira, gazı ödeyemiyoruz ya. Halk bitti bitti. Halk bitti ya. Konuşmazsan yani bu kadar da olmaz ya. Kılıçdaroğlu ne yapmış? Adam diyor ki gazı düşür diyor. Elektriği düşür diyor. Yani elinde geleni yapıyor ya. Bahçeli'ne ikisi bir seçim olsa zaten bu gitti gitti. Hadi iyi günler.
Her şeye zam geldi. Zam zam üstüne zam zam.
Seçim olacak. Bunun kıçına dekmeyi vuracak. Şuraya atacağız. Hadi.
Meyve aynı. Şimdi bir kamyon buraya kadar eskiden 5 liraya geliyordu. Şimdi 10 milyara geliyor Antalya'dan. Meyve aynı. Benzin olmuş 22-23 lira. Benzin, mazot olmuş 22-23 lira. Meyve yine ucuz. Dolar düştü dedi ama hani fiyatlar hiç düşmedi ki.
Mazot kaç paraysa 10 milyarlık gelecek yerden Antalya'da şu anda 20 milyara çıkmış. Adam ne yapıyor? Otomatikman mala yüklü mesela kilogram başına veriyor yani.
Siz bu portakalı ne kadara, nereden getiriyorsunuz?
Evet. Toptancı halden.
Toptancı elinden.
Evet.
Ne kadara getiriyordunuz hocam? Toptancı elinden buraya maliyetiniz neydi sizin?
Maliyetimiz 5,5 milyon lira. 5,5, evet.
5500 lira. Eskiden ne kadardı?
Eskiden de 4.000 liraydı.
1500 lira sizin bunu halden alıp getirmenizde fark oluştu.
Tabii. Evet. Daha yükseği de var. Daha yükseği de var. 7,5-8 milyon lira portakal var.
Portakal Akdeniz bölgesinden gelirken mazotla geliyor.
Evet. Tabii canım.
Halden buraya gelirken mazotla geliyor.
Tabii hepsi. Nakliyet de sonuçta nakliyet geliyor. Parça parası. Mesela biz bu parça parasına 1 TL veriyoruz. Adam diyor ki yetmiyor. Zam yap diyor.
Çiftçi bunu ne kadara satıyor onu biliyor musunuz?
Çiftçi bilmiyorum onu. Çiftçi de yani çiftçi de 2000 liraya satsa adam bunu yıkatıyor, fabrikalaştırıyor, yapraklarını şey yapıyor, mumlaştırıyor. Yani hepsi.
Efendim siz kazanmıyorsunuz. Çiftçi kazanmıyor. Kim kazanıyor?
Abi kim kazanıyor yani ancak kendilerini geçindiriyor. Yani kazanmaz yani ancak masrafı çıkartabiliyorlar yani. Yoksa öyle kazanman lüks eskisi gibi değil.